Arkadaşlar, bugün mantı yapacağız. Kayseri mantısı. İstediğiniz gibi büyüklükte yapabilirsiniz. Önce unumu aldım. 2-3 tane pazı olacak benim bundan. Hamurumuzu yapalım. Hamurumuz dinlenirken iç malzemesini hazırlarız. 3 kaşık tuz koydum. Küçük benim kaşığım. 3 tane de yumurta kıracağım. Güzel bir hamur, sert bir hamur yapacağız. Biraz yarım saat hamurun dinlenmesi lazım. Hamur dinlendikten sonra açacağız. Bunu bir yapalım önce. Hamur dinlenirken de iç malzemesini güzelce hazırlarız. Evet. Bugün sokağa çıkma yasağı olduğu bir gün. Yine evde çoluk çocuk mantı yapacağız hep beraber. Çocuklarım geldi. Hem onlara ikram edeceğim. Bayağı bir kat hamur yapın. Sert. Dinlenince güzel açılır. Mutlaka hamuru dinlendirin. Evet, hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi bu kıvamda sertliği. Bayağı sert bir hamur. Biraz bu dinlensin. Üzerine şöyle bir tane poşet koydum. Kenarda bu dinlenirken içimizi hazırlayalım hemen. Şöyle yarım kilo kadar kıymamı aldım. 2 tane büyükbaş soğanımı ince ince doğradım. Maydanozum var ama altında yarım da domatesim var. Yarım domates doğradım. Çok sulandırmasın diye. Baharatların isteğe bağlı. Ben kimyon koymadım. Tuz, toz biber, nane, karabiber. Sevdiğiniz baharatlardan koyun. Çocukların yiyebileceği baharatları koydum ben şimdi. Çok da acı yapmadım. Elimle yapacağım. Şöyle güzel köfte yoğurur gibi iyice bir yoğuracağım. 10 dakika sonra da hamurumuzu açmaya geçelim. Dinlensin biraz. Dinlenince daha kolay açarız. Hemen yoğurup yoğurmaz açmayın. O zaman zorlanırsınız. Evet, hamurum dinlendi bayağı. Gördüğünüz gibi hamur kendini bıraktı. Yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi bunu önce bir güzel şöyle şekil verelim. 3-4 tane pazı bayağı sofra büyüklüğünde hamur açacağız. Şöyle hamurun şeklini vereyim. Evet, şimdi şu 3 tanesi yine kenara koyayım. Onları orada üzerini kapatın ki üzeri kabuklanmasın. Şöyle poşetin üzerini kapatın. Şimdi bunu açacağım.
Evet. Sofranın büyüklüğü kadar hamur elde edeceğiz şimdi. İncecik bunu açayım. Ondan sonra hamurlarımızı keseceğiz küçük karelere. İçine etimizi koyacağız. Hamurumu açtım sofra büyüklüğünde. Eğer siz bu kadar açamıyorsanız pazılarınızı, hamurlarınızı küçük tutun. Küçük açın. Ben şimdi açtım diye büyük. Siz de böyle uğraşmayın. Şimdi ölçüm benim oklavanın genişliği kadar keserken bana oklava yardım edecek. Şöyle bir tur attırıyorum. O genişlik bana iyi. Düzgün kesmek için. Şöyle bir tur. Gördüğünüz gibi bir tur tam yeterli. Evet. Kare olsun diye yine aynı ölçüyle kıymamı alayım. Bu şekilde ben size şimdi göstermek için hemen içine kıymalarımı da koyacağım. Bayağı küçük küçük benim. Bu kadar küçük de kesmeyebilirsiniz. <laughs> Bayağı küçük olmuş. Şu şekilde. Şöyle. Dört ucunu bir yere gelip şöyle sıktırdığınız zaman dört ucu bir yerde şöyle hepsini yapacağız. Biz bugün kalabalığız. Birkaç kadın, kızlarım var, gelinim var. Hep beraber yapacağız. Beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi kapattık. Ocakta suyum kaynıyor. 2 çay kaşığı tuz koydum. Şimdi bunu şöyle iki elimle beraber şöyle bile yapabilirim. Uğraşmayalım. Şöyle de yapabilirim. Evet, bu burada kaynarken hemen çabuk pişer zaten, taze mantı, hamuru taze. Hemen buraya yağımı alacağım. Bir kaşık margarini, ister tereyağı ister margarin üzerine eriteceğim. Altını kısayım, orada yavaş yavaş erisin.
Gördüğünüz gibi mantım haşlandı. Mantılar suyun yüzüne çıktığı zaman mantı haşlanmış demektir. Altını kıstım, kapattım. Şöyle süzekle tabağıma alacağım. Orada yağım da eriyor. Salçayla karıştıracağım. Bayağı ses duyabilirsiniz. Bugün torunlarımın hepsi burada. 7 tane torun var. Artık kusuruma bakmazsınız.
Evet.
Evet, yağım eridi. Şöyle bir kaşık salçamı veya koyu bir salça. Şöyle ezdim.
Anneciğim.
O burada erirken sarımsaklı yoğurt yaptım. Sulandırdım. Hemen şöyle bir kısmını bunun üzerine şöyle dökeyim. Torunumun bir tanesi yoğurtlu istemiyor. Ona sade yapacağım. Sade yağ koyacağım üzerine. Öbürküler yoğurtlu yiyecek. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Evet. Şöyle yağın üzerine salçasını da koydum.
Anne.
Şuna da sade koyacağım dediğim gibi. Sade seviyor bir tanesi çocukları. Herkese afiyet olsun.